Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren, bizleri Kur'an ve sünnetten konuşturan, Kur'an sünnet üzere ayaklarımızı sabit kılan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Allah Azze ve Celle beni, sizi, hepimizi şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Namazını dosdoğru kılan, Kur'an, sünnet, tevhid üzere olan kullarından eylesin. Bu şekilde yaşamayı, bu şekilde can vermeyi nasip eylesin kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin mevzuu kardeşlerim, insanların çoğu şirk koşarak iman etme babı hakkında olacak kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Yusuf suresi yüz altıncı ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve mâ yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikûn. Bunun Türkçe anlamı şu kardeşlerim. Onların çoğu şirk koşmaksızın Allah'a iman etmezler. Bazı sahih mealler onların çoğu Allah'a şirk koşarak iman ederler diye kardeşlerim geçiyor. Sahabeden İbn Abbas radıyallahu anh şöyle diyor. Onların iman etmeleriyle kastedilen kendilerine, müşriklere, Mekkeli müşriklere gökleri, yeri kim, dağları kim yarattı denildiğinde onlar Allah yarattı derler. Size kim rızık veriyor sorduğunda Allah derler. Öldüren, dirilten, yaşatan kimdir diye sorduklarında onlar Allah derler. Fakat Allah'tan başkalarına da ibadet etmekten geri kalmazlar. İşte bunlar müşriklerdir. Müşrikler e, gökteki ilaha, tek olan Allah'a iman ederlerdi. Fakat yeryüzünde Allah'ın ortakları var diyerek Allah'a şirk koşarlardı. Necm suresinde isimleri geçen Lat, Uzza, Menat daha önce yaşamış salihlere, o salih kişilere de ibadet ederek Allah'a şirk koşuyorlardı. İşte onların çoğu Allah'a şirk koşarak iman ediyordu e, diyor İbn Abbas radıyallahu anh. Ve devam ediyor kardeşlerim. E, müşriklerin imanları bizi yaratan, rızık veren, öldüren, dirilten Allah'tır derler. Bununla beraber Allah'tan başkasına ibadet etmeleriyle şirk koşarlar. Allah'tan gayrisine ibadet ederek onlar şirk koşarlar. İşte ayette kastedilen budur diyor kardeşlerim. Yine aynı şekilde Ebu Katade radıyallahu anh da şöyle diyor.
Muhakkak ki sen onlardan, müşriklerden her, herhangi biriyle karşılaşsan sana Rabbinin kendisini yaratanın ve rızık verenin, öldürenin, diriltenin kim olduğunu sorsan müşrikler Allah derler. Bununla beraber ibadette Allah'a şirk koşarlar. İşte bu müşriklerdir. Ayette kastedilen onlardır. Onların çoğu böyleydi. Onların çoğu Allah'a şirk koşarak iman eden e, insanlardı diyor kardeşlerim. Aynı şekilde Katade radıyallahu anh. Evet, devam edelim kardeşlerim yine sahih tefsirimize. E, sahabeden e, İbn Abbas radıyallahu anh devam ediyor. Müşrikler şöyle derdi diyor. Bakın müşrikler e, şöyle telbiye getirirlerdi haçta diyor. İşte buyur Allah'ım buyur, senin ortağın yoktur. Ancak bir ortağın vardır ki onun ve sahip olduğu her şeyin sahibi de sensin. İşte müşrikler böyle diyorlardı. Müşrikler lebbeyk Allahümme lebbeyk la şerike le lebbeyk ille şerikun. İşte bunun Türkçe anlamı da bu kardeşlerim. Buyur Allah'ım buyur, senin ortağın yoktur. Ancak bir ortağın vardır ki vardır ki onun ve e, sahip olduğu her şeyin sahibi de sensin. Onlar e, Allah Azze ve Celle göktedir deyip iman ederlerdi. Yeryüzünde onun ortakları var diyerek Allah'a şirk koşarlardı diyor İbn Abbas radıyallahu anh kardeşlerim. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor sahabeden Ebu Hureyre radıyallahu anh kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Allah azze ve celle buyurdu ki ben ortak koşanların şirke en ihtiyesiz olanıyım. Kim bir amel işler de onda benimle beraber başkasına ortak koşarsa onu da şirkini de bırakırım buyurdu diyor kardeşlerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Mekkeli müşriklerin Allah'a inandığı kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de birçok ayetlerde geçer kardeşlerim. Birçok ayetlerde Allah Azze ve Celle işte o müşriklere sorsan öldüren, yaratan kimdir? Allah derler. Sizi işte rızık veren kimdir? Allah derler diye onların Allah Azze ve Celle yani yerleri gökleri kim yarattı? Allah derler, inandığını ifade ediyor. Fakat bunlar kardeşlerim nasıl Allah'a şirk koşuyorlar? İmanlarına, ibadetlerine Allah'tan gayrısını ortak yaparak kardeşlerim şirk koşuyorlar. Allah'a ibadette, duada ortak koşarak işte şirk koşuyorlar. Allah ona Kur'an-ı Kerim'de onlara müşrik diyorlar. İşte müşrikler Mekkeliler kardeşlerim Allah ile beraber ondan başkasına kardeşlerim iman ediyorlardı. Mesela işte Lat Uzza Menat ismini yaşamış kişileri de işte dualarında Lat Uzza hürmetine, Lat Uzza aşkı için diyerek böyle dualarında Allah'a şirk koşuyorlardı. İşte biz gökteki Allah'a iman ediyoruz fakat yeryüzünde onun ortakları vardır. Biz Allah'a sesimizi duyuramayız. Bizler günahkarız. Bu Lat Uzza Menat daha önce yaşamış bu salihlere ibadet ederek onlara onları da Allah'a aracı kılıyoruz. Bazıları dualarında, ibadetlerinde onlara şirk koşuyorlardı.
Ebu Zer radıyallahu anh ben de müşrikken e, gökteki Allah'a inanırdık, iman ederdik. Fakat yeryüzünde ortakları var diyerek ona şirk koşardık. Müşrikler kardeşlerim, o dönemin müşrikleri Allah'a ibadet ediyor. Mesela namaz var, oruç var, zekat var, hac var, hepsi var. Biz Kabe'de iki rekat namaz kılardık diyor Ebu Zer radıyallahu anh başkaları müşrikken. Yani oruç da var, zekat da var, hac da var, hepsini yapıyorlar. Fakat kardeşlerim işte onların şirki duada, ibadette Allah'a ortak koşmaları kardeşlerim. Onun için Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde insanların çoğu müşriktir, çoğu kafirdir, çoğu gafildir, çoğu haktan hoşlanmaz, çoğu kabul etmez. İşte çoğu şirk koşarak iman eder ve Allah İbn Mesud radıyallahu anh çok güzel söylüyor. Yeryüzünde insanların tamamı şirke girse bile siz kendinizi şirke girmeyecek şekilde ayarlayın diyor. Sakın şirk koşmayın. Allah'ın affetmediği günah şirktir diyor. Şirk koşarak iman, şirk koşarak ölen kimse ebedi cehennemdedir diyor. Onun için şirk koşarak ölmeyin diyor. Allah Azze ve Celle günahınız yerden göğe kadar olsa bağışlar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat şirki bağışlamaz diyor. Onun için şirk üzere ölmeyin diyor kardeşlerim. Ve şirk koşanın hiçbir amelinin kabul olmayacağını da Zumar suresi altmış beşinci ayetinde Allah Azze ve Celle açık ve net ifade ediyor. Eğer şirk koşarsan amellerini iptal ederim, geçersiz sayarım diyor Allah Azze ve Celle kardeşlerim. Onun için kardeşlerim biz çoğunluğa değil tek başımıza kalsak da İbrahim Aleyhisselam misali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi ümmetiz. Tek başımıza kalsak da sakın duamıza, ibadetimize, imanımıza şirk karıştırmayalım kardeşlerim. Çünkü şirk kişiyi ebedi cehenneme götürüyor. Cehennemde kalıcı tutuyor. Bu, bu hal üzere ölürsek aynı zamanda da Mekkeli müşriklere benzemiş oluyoruz. Sakın unutmayalım kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'ye şirksiz bir şekilde iman edelim kardeşlerim. İşte şirksiz iman ona duada, ibadette hiçbir şeyi ortak koşmamaktır kardeşlerim. Önce şirkten, küfürden, bidattan arınacağız. Tertemiz kardeşlerim. Duamızda, ibadetimizde, amelimizde şirk olmayacak. Kur'an ifadesiyle tağut yani şeytanı red edeceğiz. Kendisine ibadet etmeye çağıran, kulluk etmeye çağıran her şeyi red edeceğiz. Bununla birlikte tertemiz bir imanla namazımızı dosdoğru kılacağız. Kardeşlerim, gücümüz yettiğince de imkanımız varsa zekat, hac, oruç vesaire bunları da beraberinde yapacağız. Fakat asla duamızda, ibadetimizde, imanımızda, hayatımızda şirk olmayacak kardeşlerim. Çünkü dediğim gibi şirk üzere ölürsek Ebedi cehennemdeyiz. Sakın unutmayalım kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizleri şirkten, küfürden, bidatlardan beri eylesin. Abdestini dosdoğru alıp namazını dosdoğru kılanlardan, Kur'an, sünnet, tevhid üzere dosdoğru yaşayıp bu şekilde can verenlerden eylesin cümlemizi. Bizi Kur'an, sünnet, tevhid inancı üzere yaşatsın. Muvahhid olanlardan eylesin kardeşlerim cümlemizi. Rabbim Azze ve Celle hepimizi şirkten, küfürden, bidattan beri olup Kur'an, sünnet, tevhid üzere olanlardan eylesin kardeşlerim. Evet, delillerimizi söyleyelim kardeşlerim. Taberi tarih üç yüz yetmiş üçten kardeşlerim üç yüz yetmiş beşe yetmiş altıya kadar olan bölümlerde geçiyor. İbn Hatim kardeşlerim on iki bin otuz beş, otuz altı, otuz yedide geçiyor kardeşlerim. E, sahih senetle tefsirimiz hayırlısıyla. En son okuduğum sahih hadiste kardeşlerim, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu kardeşlerim, o da Sahih Müslim iki bin dokuz yüz seksen beşte sahih senetle geçmektedir. Rabbime emanet olun. Selamun Aleyküm kardeşlerim.